Arkadaşlar bugün Roblox'a nasıl gireceğiz? Biliyorsunuz Roblox Ağustos'tan beri kapalı. Ay iki bin yirmi dörtten beri kapalı. Biz de iki bin yirmi beşe geçtik. Hatta daha doğrusu yirmi üç. Ay yirmi dört Ağustos'ta bizim değil mi baba? yirmi dört Ağustos'ta Roblox kapandı arkadaşlar. Peki bu durumda Roblox'u nasıl indireceğiz? Bugün bunu söylüyorum. Arkadaşlar ilk e, şöyle geliyorsunuz buraya, geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Ay yanlış şeye girdim. Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'a girdikten sonra araya basıyorsunuz. Araya yazıyorsunuz ki V P N. V P N yapıyorsunuz. Sonra bunu yüklüyorsunuz, size göstereyim. Şöyle şunları yazın, çıkıyor. Şöyle bir profil olacak. Buna, buna basıyorsunuz. Sonra hmm, ne diyordu ya? Sonra aç diyor. Aç'a basıyorsunuz. Böyle basıyorsunuz aç'a. Birazcık bekleyeceksiniz açılmasını. Bakın sizlerle benim gibi böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Roblox'a girmeye çalışıyorsunuz. Bakın Roblox burada ya. Roblox'a girmeye çalışıyorsunuz. Ama bakın böyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Bekleyin girsin. Bakın böyle bir hatayla bağlantı hatası, sunucu ile iletişim kurulamıyor. Lütfen internete bağlananı kontrol et diyor. Tekrar dene, tekrar dene. Böyle yapıp telefonu bozarsınız. Sakın sakın yapmayın. V P N süper şey yine giriyorsunuz.
Rosario gidiyor topla Rosario. Pası geçmedi Pepe'ye.
Bekliyorsunuz.
Çıkacak bu arada.
<laughs>
Sarı kart çıkıyor.
Benim telefonumu verir misin?
Şöyle arkadaşlar, hiçbir şey dokunmayacaksınız. Ee, bu bayrağı seçeceksiniz. Bu bayrağı seçtikten sonra bağlana tıklıyorsunuz. Şöyle bağlana tıkladık. Bağlanıyor diyor. Bağlı. Başlıyor. Böyle bir ekran e, çıkınca hiç sorun yok. Böyle bağlandınız. Şimdi geliyorsunuz. A P K Pro. Ama ilk buraya geliyorsunuz. Ay Google'a geliyorsunuz. Google'a A P K Pro Pro Bakın şöyle yazıyorsunuz.
İlk yarının sonuna iki dakika ilave edildi sevgili izleyenler.
A P K Pro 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 yazıyorsunuz.
kırk beş artı birdeyiz.
Sonra ücretsiz çevrimiçi A P K'ye giriyorsunuz.
Veiga.
Sonra burada Ro, Ro, Roblox V P N ve Roblox Roblox V N V N V N. Ama hangisini indireceğim? Roblox V N mi yoksa V Roblox mu? Az bilemedim Deniz, yardım et diyorsunuz. Bunu da indirebilirsiniz, bunu da indirebilirsiniz ama bunu birazcık benziyor. Bu hemen gerçek Roblox. X, ya ikisini de indirin ya tek birini indirin. Bunu indirin. Ben bunu tercih ediyorum çünkü bu Roblox gerçek Roblox. Kapat.
Şimdi bir pas.
Böyle A P K Pro indirdin.
Borja Sainz Rojo Borja Sainz.
İndiriyorsun, indiriyorsun. İn, indire basıyorsunuz.
Ahmet karşısındaydı Rojo.
Şimdi iniyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu anda indi.
kırk beş artı ikideyiz.
Ama sizin A P K Pro'nuz olmadığı için bir sıkıntı çıkacak. O A P K Pro'dan hemen geliyorsunuz buraya.
Alan Varela.
Şöyle gel. Ağzım yok.
Rio.
Neyse, geliyorsunuz buraya. Buraya geliyorsunuz. A P K Pro yazıyorsunuz.
Rosario.
A P K Pro yazın.
Rosario dönüp kendi etrafında.
A P K Pro.
Rosario kurtardı topu rakibinden, pası da isabetli.
Neyse ben size böyle göstereyim.
Şimdi Veiga. Rojo.
Bakın. Bunu indiriyorsunuz. A P K Pro. Ay Pro.
Ondan pas. Tekrar Rojo.
Bakın şöyle bir yazı olacak.
Uzun oynuyor derken
Ya ben size göstereyim daha iyi. Ay. A P K Pro. Ay Pro. Neyse o sorunla karşılaşacağınız. Oradan bu uygulamayı indireceksiniz. Görünmüyor. Şöyle bu uygulamayı indireceksiniz. A P K Pro. E, orada bir sorun çıkacak. Oradan yükleyi basacaksınız. Bu birazcık zaman alabiliyor. Neyse sonra konu, konumuza dönelim. Bunlar indi mi? İndikten sonra A P K, A P, V P N'i açtıktan sonra geliyorsunuz.
Roblox'a giriyorsunuz. Buna değil. Buna giriyorsunuz. Buna girmeyeceksiniz. Buna gireceksiniz. Şimdi bakın. Şimdi sorunla karşılaşacak mıyım? Bir dakika. Bakın şimdi Roblox'la sorunla karşılaşacak mıyım? Karşılaşmadım. Bakın. Peki siz sorun yaşadıysanız abone olmayı unutmayın. Diğer şeylerde size yardım ederim. Bay bay.